Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük ve uzun serimizin, premium kasma serimizin 16. bölümündeyiz. Bu herhalde bir 16 bölüm <laughs> sürer mi bilmiyorum. Her gün çeksem 60'a kadar gider herhalde bu. O yüzden böyle aralıklarla aralıklarla çekiyorum. Evet, pazarımız maalesef <coughs> ilk başta bam yiyenler yüzünden de olsa veyahut da dünyanın artık premium'da çok kasan oyunculardan dolayı mı olsa artık hızlıca bir yükselişe geçti. Erken yükseliyor yani. Benim şeyi sormuşlar. Kıtayı soranlar var. <clears throat> Bizim kıtada da yine 300'leri gördü. Yani 300'lerde dönüp dolanıyor. Gördüğünüz gibi. Daha sizi ekrandayken yine ben bir satayım. Gelsin gelsin gelsin. 40 daha gelsin. 40 40'tır abicim. <clears throat> 3440'a geldik. Ama yolumuz daha uzun. Yeni taktikler, yeni stratejiler gerekiyor. Yani artık bu temizleme falan da fazla şey yapmıyor. Ha, ham maddeleri yükseltebilirim. Onu da düşünüyorum. <clears throat> Ona da gidebilirim. Gerçi şu anda kafamda başka plan var. Ama onun haricinde şunu da söyleyeyim. Mesela tamam, ben tanınmış bir oyuncu olduğum için belki bana saldırmıyorlar ama hani şu anda bir saldırı alıp da hani köyümü kaybetmiş olsam pes edecek miyiz? 3400. Hayır. Tekrar baştan başlayacağız. Başka diyarlarda. Ama pes etmeyeceğiz. Bu dünyada çok pire kasılır. Ta ki öbür dünya açılana kadar. Yani o yüzden 58'de bile hala kasıyorlar. Yani o yüzden kardeşim devam edeceksiniz. Yani bırakmayacaksınız peşini. Bu 15.000 tamamlanacak. Yapacak bir şey yok. Ha yok abi ben yapamam, ben o kadar kasamam, edemem falan diyorsanız abi bunun çok basit bir olayı daha var. Şuradan satın almaya giriyorsunuz. Şuradan 8500 8500 iki kere alın ya da bölüştürün işte, yani bir 1000 lirayı falan gözden çıkartın. Ben size daha ne yapayım yani. Bak aha yapıyorum işte sizinle beraber sırf sizin de gözünüz görsün diye, sırf sizinle beraber hareket edeyim diye bakın ekstradan premium kasıyoruz. Ha bu 15.000'i sormuşlar ne yapacağını. Muhtemelen zaten bunu dağıtsan dağıtamazsın. Bunu mecburen hiç uğraşmam. Yani oynayacağım bir dünyada harcayacağız mecburen. Yani kalacak ya da ne bileyim bir ara ara harcarım belki, bir şeyler yaparız yani. Harcamasam da dediğim gibi 60'a söz veremem ama 61'de veyahut da belki de 62'de gerçekten oynayacağım bir dünya olur. 57 o zaman bitmiş olur. Çünkü iki dünyada oynamayı sevmiyorum.
Artı zaten 61'de veya 62'de de bilmiyorum. Tekrar analizlerimize de başlarız. Duruma göre, yine işin yoğunluğuna göre öyle söyleyeyim ben size. Yoksa klan savaşlarını falan bıraktığımız yok. Dışarıdan harita yaparak hareket etmemiz gerekiyor. Ben en kötü bana bir iki kişi de gerekecek ama bilmiyorum, bakalım. Onun haricinde şimdiki planım şu. Şu değişen plan şu. Dur şu askerleri yine bir temizliğe gönderelim. Bir arkadaşın dediğine göre de şey yaptım. Temizlemenin 4. bölümünü de açtım. Tamam, o açmış, ben de açtım. Okey. Yani burada kaç gönderiyorduk buna ya? 15 miydi? Yok. Hesaplamıyorum ben, öyle direkt kafama göre gönderiyorum. Zaten hemen hemen sayılar birbirini tutuyor. 20 mi gönderdim ona? 30 da buna gönder. Aa bak 1.48. Kalanları da buna gönder. Yok sen gitme. Tamam. 1.47, 1.47 sonra gene gelir. 400, 400, 800, 1, 200, 1, 300, 1, 400, 1, 600 falan. Gelen madem bana yetiyor. Aa, gördüğünüz gibi zaten yavaş yavaş demircimi de basıyorum. Askeri kestim şu anda hemen hemen tamamen. Çok az basıyorum. Böyle günlük giriyorum. 3-5 tane basıyorum, bırakıyorum. Atlıyı falan kestim. Yani savunma basıyorum. Bazen destek gönderiyorum çocuklara, geri çekiyorum. Çiftliğimi basıyorum. Yani standart aslında oynuyorum da yani. Aynı zamanda yani gayet de iyi oynuyorum. Şimdi pazarımı 20'ye yükselttim. Pazarla ilgili sıkıntım olmasın diye. Bir kademe daha yükseltir miyim? Onu bilmiyorum. Ya da yani duruma göre hareket edeceğiz. Pazar şimdi ne istiyor? Dur bakalım şimdi bu saatten sonra. Yani yüksekte bir fiyat istiyor ama belki bir kademe daha yükseltirim. Şimdi benim için burada önemli olan olay şu. Şimdi şunu yapacağız. Ha, bu arada bir dakika dur. Premium'u çektiğimizde onu da hesaplayacağız şimdi. 40 ham madde geliyor. 40 ham madde 7, 8, 9, 10, 11, 12 bine geliyor. Şimdi onu hesaplayacağız. Dur. 12 bine 40 ham madde geliyor. 2'ye bölseniz 6 bine şu anda 20 geliyor. 20 premium. 3000 ham maddeye de 10 premium geliyor. Şimdi bir hesap yapacağım çünkü o yüzden. Şimdi Ona göre pazarı bir iki seviye daha yükseltebilirim. Şimdi yapmak istediğim olay şu aslında. Bakın fark ettiyseniz şu anda depoyu basıyorum. Depoyu 30 yapmak istiyorum. Yani yapamasam da 30'a yakın bir şey yapmak istiyorum. Ama 30 yaparsam efsane olur. Sebep. Şimdi benim envanterimde oyunun başında dediğimiz ya sana kullanmadık diye mesela şu %10'luk ham madde paketini falan. Şimdi %10 burada. Tamam mı? Hatta şöyle hesaplayalım. Ben size onu şöyle hesaplayayım. <coughs> Günlük bonuslara girelim. Bakın bu sizde de var. Sizde muhtemelen aynıdır da. Olur mu olmaz. Bak şimdi. Bu gece yarısından sonra bana vereceği %5. Şimdi biz yüzde yani depomuz 400 olursa bize vereceği ham madde 40'ar bin oluyor. Bu %5'ten geleceği 20 bin. Bak sadece şey başına hesaplıyorum şu anda. Tek bir odun başına veya kil başına veya demir başına. Şimdi bakın 2 gün sonrasında %10 geliyor. Bak 40 bin. Bak şimdi burada sizin gözünüzden hesaplayayım. O da yetişebilirsek o güne tabii. Bak burada %15 geliyor. Etti sana 60 bin. Bak şimdi. Burada bir şey yok. Bak. <clears throat> Şimdi gelelim bizim envanterimize. Burada bir %10 daha var. Bir 40 bin daha. %1 4000. Bu depo şimdi kesip depoyu şey yaparsam 400 bin yaparsam yani son kademe. Şimdi 60 60 40 daha 100 140 150 160 168 169 hadi 170 binde 170 binde 3 çarpı 170 bin 7 14 21 elde var 2 2 3 4 5 510 bin garnitürlerle beraber hadi lan bunları da boş ver 500 bin de hadi 500 bin ham madde bir günde 500 bin 500 bin şimdi 3000 ham maddeye 10 premium geliyorsa şimdi bunu nasıl hesaplayacağız? Beynim yanacak. O gün var ya o gün. Şimdi 500 bin bölü 3000 desek 3000. 166 tane 3000 yapar. 166 çarpı 10 desek 1660 premium bir günde alacağız. O gün. Sadece envanterimizdeki kullanım hakkımızdan. Hadi buna da yine kesinti atalım. 1600 gelmesin abi. Abi 1000 gelsin ya. 1000 gelsin. Biz o 15.000'e yani ne yaparsak yapalım. Her halükarda ulaşacağız. Bazen öyle şey yapıyorum ki bakın. Asker basıyorum, destek gönderiyorum. Ha bak destek gidiyor. Savaşıyorum, saldırıyorum. İşte her şeyi yapıyorum ya. <laughs> Yani burada var ya bina basıyorum. Yani bu şekilde lay lay lom yaparak ve kendi dünyamda da oynuyorum. Ve bu şekilde yaparak bu 15.000 kasılıyorsa zaten videonun sonunda zaten bana o bir dünyada 10.000 kasamazsın diyen o çocuklara zaten bu benim videom olacak. Yani görsünler ise inanmayanlar için artık güzel bir video serimiz olacak. Yani onun peşindeyim zaten. Ondan sonra da gene duruma göre hareket edeceğiz. Güzel bir ekip ayarlamam gerekiyor ya da güzel böyle bir organizasyonlar, bir şeyler yapmam gerekiyor ki klan savaşları videolarımız yine tam kaldığı yerden tam randımanlı devam etsin. <coughs> Başka şu anda başka bir şeyim yok. Evet, dediğim gibi bir dahaki şeyde de zaten 4000'i veya 5000'i geçeriz herhalde. Ya da depoyu 30 yapabilirsem ya da 30'a yakın bir şeyler yapabilirsem o zaman çekeriz bir sonraki videoyu. Çünkü yani her gün her gün bunun videosu da sıkar yani. <laughs> Aynen onu yapalım. Evet. Anınız olsun. Şu da evet, klanlar olarak şu anda Cin klanı bayağı bir önde gidiyor ama tabi şu diğer klanlarda Cin klanına karşı bir müttefiklik ya da birleşme sağlayabilirler. Onu da söyleyeyim. Oyunculara gelirseniz de Kristal 13 şu anda birinci sırada. Evet. Kaldığımız yerden son hızla devam edeceğiz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Ben de telefona bakayım.